Bonus'tan çağ atlatan bir teknoloji. Parmak iziyle alışveriş. Bonus Platinum Biyometrik. Garanti BBVA Mobil, İnternet, Bonus Flash, Garanti BBVA şubeleri ya da 444 0333'ten hemen başvurun. Başvurunuz onaylandıktan sonra size özel hazırlanmış Bonus Platinum Biyometrik kiti adresinize gelsin. Kitin içinden kartınızla beraber çıkan parmak izi tanımlama cihazıyla parmak izinizi kolayca tanımlayabilirsiniz. Bonus Platinum Biyometrik kartınıza parmak izinizi tanımlamak için kartınızı parmak izi tanımlama cihazına yerleştirin. Parmağınızı farklı açılarla yerleştirmeye devam edin. Yükleme göstergesi dolduğunda parmak izinizi başarılı bir şekilde tanımlamış olursunuz. Parmak iziyle hemen ödemeye başlamak için kartınızı Garanti BBVA ATM'sine takarak şifrenizi girin. Tüm alışverişlerinizi tutar fark etmeksizin şifre girmeden sadece parmak izinizi okutarak gerçekleştirebilirsiniz. Alışverişlerinizde Bonus Platinum Biyometrik kartınızı kullanmak için parmağınızı kart üzerindeki sensör alanına yerleştirin, ödemeniz anında onaylanacaktır. Ufak bir hatırlatma, parmak iziniz size özel kişisel bir bilgidir. Parmak izi tanımlama cihazında veya bankamızda bu veri tutulmaz. Sadece kartınızın üzerine kodlanır ve işlemlerinizi güvenle yaparsınız. Siz de hemen Bonus Platinum Biyometri'ye başvurun, parmak iziyle alışveriş çağına geçin.